Evet efendim, canlı yayınımız devam ediyor. İzmir, evet İzmir Çiğli Kipa AVM'de canlı canlı. Kaynana uçuranların kralı burada, bir alana bir bedava çok amaçlı örtüler. Bakın 49 liraya neler alez var ve bir alana bir bedava. Yastıklar 100 liraya bir alana bir bedava. İnanılmaz fırsat. 5000 liralık halılar şu anda 499 salon halıları. İzmir Jet Sosyetesi buradan alıyor. Ayten aldı, Gülten aldı, Nurten aldı, sen de al. Evet efendim, canlı canlı devam ediyoruz. En uygun fiyat dolara inat. Geç kalma, takipte kal. Hadi bakalım, geç kalma, takipte kal. Hazır mıyız? Efendim İzmir Jet Sosyetesi buradan alıyor. Hoş geldiniz efendim. İzmir Jet Sosyetesi buradan alıyor. İnanılmaz fırsatlar, indirimler. Akşam 10'a kadar açıyoruz efendim. Akşam 10'a kadar. Evet, İzmir Çiğli'deyiz. Canlı canlı devam ediyoruz efendim. Havlular 69.90. Bir alana bir bedava. İnanılmaz kampanya. Boyner Outlet yan tarafta. Evet, iyi çalışmalar. Komşular, hemen devam edelim. Kolay gelsin. Evet abla kardeş, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Alo. Evet efendim, canlı yayında aramızda, hoş geldin. İnanılmaz kampanyalar, indirimler. Hoş geldiniz beyefendi. Mülayim yollarda. Heh, nasılsınız? Oo, fırtına da gelmiş. Hoş geldin fırtına. Canlı canlı devam ediyoruz efendim. Hoş geldin abla. En uygun fiyatlar, en uygun fırsatlarla alan gidiyor. Bakın alan gidiyor. Nasıl ama fiyatlar?
İyi de şu anda
Bir alana bir bedava. Bir alana bir bedava. Devam ediyoruz. Halılarda da büyük kampanya var. Evet, 5000 liralık halılar, 5000 liralık halılar şu anda en uygun fiyatlar. Hemen geçelim istersen şöyle. Evet, 4 lira salon halıları. Evet.
Lastik değil, onlar düz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
lastik değil mi?
Onlar lastikli, alttakiler lastikli.
İnanılmaz fırsatlar. Hocam bir yanına bedava pamuk ürünlerde kampanyamız devam ediyor. Tekstil grupları tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Yani peki
Kampanyalarımız sınırsız bir şekilde devam ediyor. Stoklarımız tükenmeden mutlaka herkesi bekliyoruz.
bu kaliteyi nasıl yakaladınız hocam ya?
Ürünlerimizde tamamen pamuk kullanıyoruz. Fiyat endeksli bir firmayız. En ucuza biz satacağız, en kalitelisini satacağız diyoruz.
Evet, İstanbul Markalar Çadırı'nda böyle kampanya yok, böyle indirim yok. Canlı canlı devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Abla hoş geldin. Adın ne senin? Beyza Hanım, ne almaya geldin? Ama var, bir sürü şeyler var. Bir bak, çok mu sıra var? Peki, görüşürüz bakalım. Evet efendim, canlı canlı devam ediyor. Bir alana bedava kampanyalar, tişörtler, bodyler, sivitler. En uygun fiyat, en uygun fırsat. Dolara inat, en uygun fiyat. Hemen geçiyoruz. Bakın. İnanılmaz kamp. Dünyada ve Türkiye'de ilk defa. Evet efendim. Guppo. En iyisi bu. Evet, inanılmaz fırsatlar, indirimler. Termalde Mülayim de buradan aldı. Evet, 10 lira borcu kaldı. Hoş geldiniz efendim. Ünlü markalar. Bu arada Boxer'larda da özel fırsatlar var. Eşofman altları. Evet. 550 liradan 349 liraya. Silipler. Bir alana bir bedava.
Silipler bir alana bir bedava. En uygun fiyatlar burada. 3 adet uzun çorap 200 liraya, 5 adet 200 liraya. Evet, bir alanı bedava siliplerde kampanya var. Erkek iç giyim, eşofman altları, evet, bodyler, sivitler en uygun fiyatlarla. Devam ediyoruz. Kupo en iyisi bu. Evet, canlı canlı Türkiye'de ilk defa bu çadırda. Hoş geldiniz. Canlı yayında bir röportaj yapacağız hemen birazdan. Tamam, gelen müşterilerimizi yapalım. Evet, bakın alan gidiyor.
İbrahim Bey merhaba.
Evet, genç adamımız aramızda sektöre yön veren adam. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş geldiniz tekrar.
Beyefendi, halk çok memnun. İzmir piyasası şu anda sizi konuşuyor.
Evet.
İzmir.
Vallahi biz de çok mutluyuz.
Sosyal medyada düştünüz. Çünkü böyle bir indirim yok, böyle bir kampanya yok, böyle bir kalite yok.
Evet, evet. Evet. Evet.
Ne diyeceksiniz hocam? Bu kaliteyi nasıl yakaladınız yani?
Vallahi çok mutluyuz. Söylenecek bir şey yok.
Tebrik ediyorum. Yani aylarca buradayız.
Güzel bir organizasyon oldu.
Belki de daha uzun bir süre buradayız inşallah.
Evet. Evet, evet. Yani 6 ay buradayız minimum yani.
Türkiye'nin en ünlü markaları burada. Kiğılı, damat hepsi geldi efendim.
Evet, evet. Damat da geldi, Kiyalı da geldi.
İnanılmaz. Hayırlı olsun inşallah.
Boyner yine burada. Değerli markalar hepsi burada.
Saygılar Sayın Başkanım.
Çok teşekkürler.
Takipte kalıyorum.
6 ay sonra da inşallah çeyizlik ayrı ayrı fuarlarımız yine devam edecek.
Değil mi ayrı yapacağız? Çeyiz setleri, çeyiz paketleri, o da 6 ay sonra inşallah.
Evet. Evet.
Saygılar.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Giyime doyduruyorlar. Evet.
Evet.
İzmir giyime doysun, ondan sonra çeyiz setleri. Canlı canlı devam edelim efendim. Mülayim yollar da bu hafta burada. Saygılar. En uygun fiyat dolara inat. Bir alanı bedava kampanyası. Boyner Outlet'te. Evet, Lee Wrangler burada. Hemen Lee Wrangler. Hoş geldiniz efendim. Bakın alan gidiyor, alan gidiyor. Hoş geldiniz efendim. İzmir Jet Sosyetesi gelmiş arkadaşlar. Evet efendim, hoş geldiniz. 2016 Best Model Türkiye Güzeli şu an aramızda efendim.
Çok teşekkürler.
Saygılar. 2 metre boylu karizmasıyla.
Burası İzmir.
Evet, İzmir. Görüşürüz efendim.
Kolay gelsin.
2016 Türkiye Güzeli şu an aramızda. Evet efendim, canlı yayınımız devam ediyor. Bir alana bir bedava görüyorsunuz kampanyalar. Evet, tişörtler, sivitler, bodyler şöyle hemen görüyorsunuz. Bakın en uygun fiyatlarla alan gidiyor. Abimiz aldı gidiyor. Hediyesini alıyor. En uygun fiyatlar, en uygun fırsatlar. Akşam 10'a kadar açığız. Akşam 10'a kadar. İnanılmaz fırsatlar devam ediyor. Penyeler, tişörtler, fırsat ürünleri hemen yan tarafta 6 yıldız. Boyner grubunda da büyük fırsatlar. Ayakkabılarda %30. Evet, %30. Hemen 6 yıldızda buradayız. Hemen şöyle yapalım. Evet, en uygun fiyatlar yine 6 yıldızı görüyorsunuz. Sivitler, bodyler, pantolonlar 5000 liralık takım. Şu anda 5000 liralık takım 1500 liraya hemen geçiyoruz Serhat Bey. Evet, Serhat şu anda aramızda. Evet, hoş geldiniz efendim. Evet, alan gidiyor. Hanımefendi, tişörtler nasıl buldunuz, fiyatları değil mi efendim?
Gayet iyi, çok güzel.
Efendim İzmir Jet Sosyetesi buradan alıyor efendim. Buradan alıyor. Saygılar kızlar. Mülayim yollarda Seda Sayan. Abla kardeş tam zamanda geldiniz kızlar.
Kardeş değiliz, anne kızız.
Anne kız.
Bugün ikinci oluyor.
Saygılar sunuyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Ben seni tanıyorum.
Mülayim de buradan aldı. Seda Sayan, Mülayim yollarda.
Evet, Mülayim'le Seda Sayan'la.
Görüşmek üzere efendim. Saygılar, iyi alışverişler. Nasıl fiyatlar, güzel mi?
Gayet güzel fiyatlar.
Fiyatları görüyorsunuz. Alan gidiyor. Ünlü markalar bu çadırda. Güle güle kullanın efendim. Evet efendim. Mağazamızın müdürü hemen şuraya bakalım. Tişörtler, gömlekler, sivitler, badiler en uygun fiyatlarla. Dolara inat en uygun fiyat. Evet şu anda evet yoğun devam ediyor efendim. Tişörtler bak en uygun fiyat. Oo, maşallah maşallah, ne var ne yok.
Çok güzel gerçekten, çok memnun kaldık.
Nasıl, güzel mi bu fiyatlar? Fiyatlar değil. Hayırlı olsun inşallah, görüşelim yani.
Dışarıya göre çok güzel.
Değil mi? Bak dışarının fiyatına göre çok uygun diyor abimiz. Hemen abla kardeşe dönüyoruz. Kızlar nasıl buldunuz?
Güzel.
Fiyatlar da uygun.
Evet.
Güle güle kullanın kızlar şimdi. Evet efendim, canlı canlı devam ediyor. Mağaza müdürümüze geçiyoruz. Serhat. Canlı yayında evet mağaza müdürümüz Fenerbahçe Kongre üyesi. Evet efendim, saygılar sunuyorum.
Merhaba efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın müdürüm maşallah yoğunluk var. Fazla vaktinizi almayalım. Akşam 10'a kadar açığız.
Tabii ona kadar açığız.
Müthiş bir indirim var. Şu anda İzmir halkı burayı konuşuyor ve akın akın devam ediyor gelmeler.
Evet, 365 gün indirim, her zaman indirim.
Allah kolaylık versin. Akşam 10'a kadar açığız. Devam ediyoruz. Kolay gelsin efendim. Evet 6 yıldız. Evet, şu anda klasikte büyük kampanyalar devam ediyor. Şortlar 550 liradan 249.99'a şahane şortlar var. Tam üstünüze göre. Evet beyefendi aldı gidiyor. Hayırlı olsun beyefendi. Bu yaz artık bu şortlarla.
Aynen, iki tane aldım.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun.
Bak iki tane almış görüyorsun işte. Gör. Güle güle kullanıyor.
Teşekkürler.
Canlı canlı devam ediyoruz. Ablamız gelmiş. Hoş geldin abla. Evet evet bakın pantolonları alan gidiyor. Nasıl pantolonlar? Fiyatları iyi değil mi? Peki efendim iyi alışverişler, güle güle kullanın. Hemen şöyle geçelim. Hoş geldiniz. Evet. İnanılmaz fırsat. Tweetler, bodyler, pantolonlar, ceketler bak fiyatlar düşmüş. Bir dakika.
Fiyatlar düştü, ceketler de düştü.
Harbiden düşmüş ya. Gerçekten düşmüş abi. Evet hoş geldiniz efendim. Ayakkabılar, pantolonlar, sivitler, bodyler. En uygun fiyatlar burada. Şöyle hemen geçelim. İnanılmaz fırsatlar efendim. Yine bekliyoruz. Akşam 10'a kadar açacağız efendim. Akşam 10'a kadar.
Mikrofon açık mı?
Evet açık. İnanılmaz fırsatlar var. Yetişen alıyor ve kazanıyor. Evet burası tek katlı ama fiyatlarımız çok tatlı. 3000 metrekare mağazamız. 3000 metre. 3000 metre Şerafettin Yaylası gibi. Bakın ürünler ne alırsan 79 liraya hemen gösterelim. Tüm tekstil ürünleri 79 liraya. Alan gidiyor. Hayırlı olsun efendim. 79 liraya sivitler, badiler. Etekler, şortlar. Evet, inanılmaz.
Böyle yapıyorum baba.
İnanılmaz fırsatlar devam ediyor efendim. Evet, ayakkabılar, montlar, tüm ürünlerde indirim var. Alan gidiyor.
Çarptık.
Evet, hoş geldin. Evet, alan gidiyor. Bir saniye efendim. Bakın ablamızın adı ne?
Adını söyle aşkım.
Adın ne?
Nehir.
Nehir. Arya. Arya, ayakkabı mı aldınız? Çantası.
Bayramlık aldık.
Hayırlı olsun efendim, saygılar. Fiyatlar iyi midir fiyatlar?
Fiyatlar makul güzel.
Arya yine bekliyoruz. Arya var ya, ayakkabının kralı almış var ya. Harika ayakkabı modelleri. Rider'de de büyük fırsatlar devam ediyor. En uygun fiyatlar, en uygun fırsatlar. Evet. Bakmadan, görmeden alma. En iyisi burada. İnanılmaz fırsatlar var efendim. İnanılmaz. Dolara inat en uygun fiyat. Akşam 10'a kadar açığız, buradayız. 10'a kadar tüm takipçilerimizi bekliyoruz efendim. Evet, çantalar. Bu arada bayan çantaları yine en uygun fiyatlarla. Çelik kolyeler, çelik bileklikler, takılar, tokalar en uygun fiyatlar burada efendim. Dolara inat en uygun fiyat. Evet, alan gidiyor. Bakın alan gidiyor. Alan gidiyor. Evet, alan gidiyor. Evet, şimdi kısa bir reklam arası, ceketler, montlar. Tüm ürünlerde indirimlerimiz devam ediyor. Kolon. Ünlü markalarla arkamda görmüş olduğunuz mavi jeans. Evet, hemen görüyorsunuz. Benetton, Jack Jones. Ünlü markalar burada. Deri ceketlerimiz de en uygun fiyatlar yine. Deri mont, deri ceket. Hakiki hayvan derisi, gergedan derisi. Şurada mavi gösterebilir miyiz? Bakın Allah, hanımefendi nasıl buldunuz? Bu arada nasıl buldunuz?
Horoz derisi.
Gerçek deri, hakiki deri efendim. Yakıştı efendim, güle güle kullanın. Evet efendim, deri montlar, deri kabanlar, ayakkabılar. Büyük fırsatlar devam ediyor. Outlet çadırındasınız. En uygun fiyatlarla akşam 10'a kadar açıyoruz efendim. Evet. Dockers, Lumberjack, Polo, evet, Only, Jack Jones, Mavi Jeans hepsi burada. Ünlü markalar burada. Bakın alan gidiyor, alan gidiyor. Hayırlı olsun. Kısa bir reklam arası, bir yere dağılmıyorsunuz. Akşam 10'a kadar buradayız efendim. Akşam 10'a kadar geç kalma, takipte kal. Namazları da ihmal etmeyelim. Ölümü dünya namaz yarı yolda koymaz. Sıkışınca Allah diyoruz, rahat zamanca yallah demeyelim. Saygılar. En uygun fiyatlarla, evet, ekranları başında izleyenler. Evet, bakmadan, görmeden alma, en iyisi burada. İnanılmaz fırsatlar var. Evet efendim. Harika, her zevke uygun var. Bizim de bütün raflarda gözümüz kaldı. Çünkü çok çeşit var ve fiyatlar da çok uygun. Evet, akşam 10'a kadar açacağız efendim. Hoş geldiniz. Evet, kısa bir reklam arası şöyle geçelim hemen. Ürünleri de son olarak şöyle bakalım. İnanılmaz fırsatları görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Namazları ihmal etmeyelim. Harika montlar, kabanlar, sivitler, bodyler, tişörtler, ayakkabılar, Rider, dünya markası. En uygun fırsatlarla.
İşte burası alışverişin tam sırası. Evet, ayakkabının kralı. Evet, ayakkabının asi burada, asi. Çok güzel ayakkabılar modelleri var. Şuna bakar mısınız? Bakın. Şu kaliteye bakınca anlarsınız. Ayakkabı ben buradayım diyor yani. Şu kalitenin güzelliğine bakın. Dünya markası. Evet, ünlü markaların buluştuğu tüm ürünlerde indirimler devam ediyor. Evet, akşam 10'a kadar açığız. Şu Grider modeline bakalım şöyle. Evet, İstanbul Markalar Çadırı'ndasınız. Markayı ayağınıza getiren marka. En uygun fiyatlar burada. İnanılmaz fırsatlar. Şu modele bakalım.
Yani şeyler.
Evet, bakar mısınız efendim? İnanılmaz fırsatlar, indirimler. Tam benlikmiş. Evet, bakalım ne kadarmış. Şahane bir ayakkabı, hakiki deride. Gerçek hayvan derisi. Sandalye derisine son. Harika modeller, indirimler devam ediyor. En uygun fiyatlarla. Evet efendim, akşam 10'a kadar açıyoruz efendim. Akşam 10'a kadar ünlü markaların çadırındasınız. Dolara inat en uygun fiyat. Akşam 10'a kadar açığız. Evet efendim, kısa bir reklam arasına giriyoruz. Ardından tekrar devam edeceğiz. Evet, inanılmaz fırsatlar, indirimler. Akşam 10'a kadar açığız.
Ha.
Evet.
Gözün şurada olsun kardeşim, gel. Gel canım benim. Şöyle beni yakışıklı bir şekilde.
İnanılmaz fırsatlar, indirimler. En uygun fiyatlar burada.
Evet.
Sökmez.
Evet. En ucuz bizde. İddia ediyorum.
Evet bakın. 500 liralık alışverişe 300 lira ayakkabılar. İftarlı.
Evet, evet iddia ediyorum. Böyle bir şey yok. Bakın 300 lira.
Hemen.
Çizmeler, botlar 300 lira.
Ama inanılmaz fırsatlar değil mi?
Evet, bunlar hep halkımıza fırsat.
Evet, bu fırsat kaçmaz. Bu fırsat kaçmaz.
Evet.
Sökmez. En uygun fiyatlarla yetişen alıyor, kazanıyor. Bakmadan görmeden alma en iyisi burada. Bakmadan görmeden alma en kralı burada. Hoş geldiniz. Evet, çantaları şöyle gösterelim hemen. Harika çantalar var. En iyisi burada efendim, en iyisi burada. Evet, en uygun fiyatlar. Evet, bu arada Kiğıl da şu anda arkada hemen.
Gel.
Kiğıl'ı da şu anda rafları düzeltiyor. Kiğılı mağazamızda şimdi birazdan. Bugün akşam açılacak. Akşam açılıyor, akşam Kiğılı mağazamız. Evet, Jetson. Bir gezebilir miyiz mağaza canlı? Evet, Türkiye'nin genç CEO'larından şu anda CEO'muz aramızda. Hoş geldiniz efendim.
Evet efendim, dünya markası Kiğılı bugün akşam açılıyor değil mi efendim?
Bugün akşama yetiştirmeye çalışıyoruz. Kiğılı, Türkiye'nin erkek giyim markası.
Ünlü sanatçıların yıllardır peşinde koştuğu takım elbiseler dolara inat en uygun fiyat. İddialı gömlekler var. Tüm takım elbiselerde özel fırsat, bayram özel.
Bayrama özel tişörtlerde, takım elbiselerde, bermudalarda, tek ceketlerde, spor pantolonlarda şahane modeller ve kampanyalar mevcut.
İndirim. Şöyle bir ufaktan bir gösterelim hemen. Şu anda hazırlıklar yapılıyor. İstanbul'dan ayağın tozuyla geldi. Tekstil ürünlerinin dışında da gömlek, pantolon, takım elbise, yeni modelleri harika. Fenomen renkler, trend fenomen renkler hepsi ve daha fazlası. Evet, Kiğılı'da, evet görüyorsunuz dünya markası Kiğılı. Evet, ünlü sanatçıların peşinde koştuğu gömlek çeşitleri al. Mülayim de buradan aldı, gömlek elinde kaldı. En trend, en fenomen. Evet, akşam 10'a kadar açığız. Akşama yetişeceğiz inşallah.
Yetiştireceğiz, yetiştireceğiz.
Bayramdan önce bayram geldi. İstanbul Markalar Çadırı'ndayız. 6 ay boyunca canlı yayınımız devam ediyor. 6 ay boyunca kampanyalar, indirimler, dolara inat en uygun fiyat. Evet efendim, kısmet açan gömlek ve takım elbise çeşitlerimiz geldi. 15 gün içinde kısmetiniz açılmazsa iade alıyoruz. Kısa bir reklam arası. Zıkkım, sigarada kalite. Zıkkım kullanın, şu sigarayı bırakın. Reklamlardan sonra tekrar devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası.
Kiğılı.
Kiğılı'dayız efendim. Canlı canlı.
Şık giyimin adresi.
Dünya markası. Tam üstümüze göre. Klimalı gömlekler.
Harikasınız. Klimalı.
Terletmeyen klimalı gömlekler. Full çeşitleriyle şöyle gösterelim. Bu senenin en trend renkleri ve cıvıl cıvıl renkleri, modelleri. Rengarenk, gelsen de al be mübarek.
Açılmadan önce herkese biz gösteriyoruz.
Evet, açılmadan önce mağazamız şu anda diziliyor. Evet, profesyonel ekibimiz hazırlıkları yapılıyor. Biz de fazla, evet, oyalanmayalım. Akşam hazırlıklarımızda canlı yayını tekrar göstereceğiz. Kısa bir reklam arasına geçiyoruz. Kiğılı dünya markası akşam 10'a kadar açığız.
Canlı yayındayız.
Canlı yayınımızdan kısa bir reklam arasına geçiyoruz.
İzle kazan.
Evet efendim, bu arada İzle Kazan programımız var. İzle Kazan, takip et.
Nereye izliyoruz? Nereye izliyoruz?
Biliyorsunuz Kanal Ses TV izliyorsunuz.
Kanal Ses TV izliyoruz. Kazanıyoruz.
Kazanıyorsunuz. Kanal Ses İzmir'in yerel bölgesel yayını, canlı yayınımız her gün ve her akşam canlı canlı devam edecek. Geç kalma, takipte kal. Uzakta durma, kalitenin kralı burada. Kısa bir reklam arası.